Yorum farklılığı, yorum çeşitliliği demokratik hukuk devletleri için bir zenginliktir. Demokratik hukuk devletlerinde buna yer vardır ama bir şeye yer yoktur. Yorum kakofonisine yer yoktur. Yorum kakofonisi, yorum karmaşası demokratik hukuk devletlerinin kabul edebileceği bir şey değildir. Çünkü bu ortaya çıktığında artık farklı kişilere farklı hukukun uygulanması gibi bir sorunla karşı karşıya kalırız. Bu durumda hukukun yeknesaklaştırılması, daha da önemlisi anayasa hükümlerinin yeknesak bir şekilde yorumlanması sorunu karşımıza çıkıyor. Bu sorunu çözecek organ da anayasayı yorumlamak ve uygulamakla görevli olan Anayasa Mahkemesi'dir. Bireysel başvurunun amacı bağlamında tartışmak durumundayız. Nedir o amaç? İhlallerin önlenmesi, yeni ihlallerin engellenmesi ve ihlalin kaynağının kurutulmasıdır. Bireysel başvurunun amacı tek tek herkesin temel hak ve özgürlüklerle ilgili hak ihlali iddialarını ele alıp çözüm bulmak değildir, olamaz da. Bireysel başvurunun amacı hukuk sistemini, hukuk düzenini, yargının işleyişini hak ihlali üretmeyecek, ortaya çıkarmayacak bir noktaya getirmektir. Bu da ancak objektif etkiyle mümkün.